Merhaba arkadaşlar. Bu videoda başta da gördüğünüz gibi ya fiyat sizin istediğiniz yerden dönmezse. Hepimizin amacı özellikle Price Action Trader'sak, yani sadece fiyat hareketlerine, mum çubuklarına, arz talep bölgesine bakıyorsak işlemlerimizin kilit noktaları arz talep bölgeleri. O yüzden fiyatın arz ve talep noktalarından dönmesini bekliyoruz. Şimdi aklımızdan çıkarmamamız gereken iki tane önemli husus var. Birincisi, arz talep noktalarını belirlemeye çalışıyoruz. En uygun noktada sermayenin girişlerini tespit etmeye çalışıyoruz. Yukarı yönlü ya da aşağı yönlü fark etmez. Şimdi belirlediğimiz her bölgenin arz talep olarak çalışması bizi piyasada ölümsüz yapar. Böyle bir şey yok. Biz sadece bu noktadan dönebilir. Bu noktada sermaye girişi olabilir. Bu noktada limit emirler olabilir. Fiyatın yukarı ya da aşağı doğru gitmesini tetikleyebilir şeklinde düşünüyoruz. Adı üstünde düşünüyoruz. Böyle bir fikir sahibiyiz. Çünkü çok büyük ipuçları, doneler, geçmişe yönelik incelemelerimiz oranın arz ya da talep bölgesi olması yönünde. Şimdi burada aklımıza gelen şey şu olmalı. Ya fiyat benim istediğim bölgeden tepki almazsa. Ekranda gördüğünüz parite Euro Avustralya doları günlük grafik. Son yaptığımız analizde fiyat henüz şu gap'i yapmamıştı. Şuradaki son gap'i yapmamıştı. Ve hedefimiz şuydu. Böyle bir oluşumda bölgeye kadar inmesini bekliyorduk. Şimdi bu bölge ile şu bölge birbirine benzer şekilde konuştuk. Yukarıdan nasıl ki satıcı bulduysa, aşağıdan alıcı bulduysa yeniden bu bölgeye geldiği zaman alıcı bulabilir dedik. Şimdi bizim P A Trader olarak, yani Price Action Trader olarak beklediğimiz bir şey var. O da nedir? Bölgelerin tepkisi. Mum çubukların bölgede oluşturduğu formasyonlar. Çünkü mum çubukların tepe ve dipte oluşturduğu formasyonlar diye bizim videomuz vardı. O videoda herhangi bir tepe ya da dip noktasına geldiği zaman mum çubukların genelde oluşturdukları bir, iki, üç, dört, beş mum çubuktan oluşan formasyonlara kadar formasyonlar var. Beklemeniz gereken şey şurada onlardan biriyle karşılaşmanız olacak. Özellikle takip ettiğiniz paritede. Daha düşük zaman dilimlerinde buradaki tepkiyi takip etmeniz yine gerekecek. Çünkü trend en küçük zaman diliminden bir dakikalıktan itibaren başlar. Yukarı doğru şu an takip ettiğiniz zaman dilimine kadar çıkar. Peki fiyat buradan hiç tepki almazsa ne yapmanız gerekiyor? Her zaman söylüyorum, çok basit. Stop olmak gerekiyor. Fiyatın buradan dönüşünü düşündünüz, siz düşündünüz. Unutmamamız gereken şeylerden biri de bu. Market ne istiyor, siz ne istiyorsunuz? Eğer kendi istediğinizin peşine düşerseniz marketin arkasında kalırsınız, yok olursunuz. Marketin istediği şeyin peşine düşerseniz ondan biraz daha geç hareket edersiniz ama onun peşinden gidersiniz. Arkasında kalıp yok olmazsınız. Biraz daha işlemlere geç girmiş olursunuz ama onunla aynı yöne gitmiş olursunuz. Örneğin yukarıda nasıl ki satış bekliyorsunuz ve büyük mum çubuklarda satış yapabiliyorsanız Şurada alış bekleyip alış yapabiliyorsanız burada alışla alakalı fikriniz var ama yukarı yönlü mum çubuklar oluşmamış. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer böyle bir mum çubuk yukarı yönlü oluşmadıysa şimdi mantığımızı çalıştıralım. Yani bunun için çok da bir şey bilmeye gerek yok. Siyah mum çubukları oluşturanla yükseliş mum çubukları, sarı mum çubukları oluşturanlar farklı gruplar. Alıcı olursa yukarı yönlü, satıcı olursa aşağı yönlü mum çubuk oluşacak. Peki bunlardan biri oluşmayıp diğeri yoluna devam ediyorsa mantık olarak hala satıcılar devrede. Burada ufak tefek limit emirler olsa bile onları devreden çıkardığını gösterir. Yapılması gereken şey çok basit. Kesinlikle stop olmak. Maalesef terste kalan arkadaşlar oldu ama bizim stratejimizin birinci kuralı stop loss, take profit kullanmak. Stop loss kullanmadıktan sonra sisteminiz ne olursa olsun başarılı olamazsınız. Stop loss özellikle kaldıraçlı piyasada stop loss'u kullanmak zorundasınız çünkü sonu yok. Düşüş başladığı zaman örneğin şurada alış yaptınız. Yaklaşık olarak altı yüz otuz pips aralıksız beş gün boyunca düştü. Bununla kim baş edebilir? Hiç kimse baş edemez. O yüzden böyle bir noktada alış düşünebilirsiniz. Bunda mantıksız bir taraf yok. Ama bölgede tepki olmadığı zaman bu fikrinizi icraate dökmemelisiniz. Kimi gördüğünüzde işleme girdiniz? Tamam burada alacağım ama birileriyle birlikte almam gerekiyor. Ben alayım arkamdan onlar gelsin diyebilir misiniz? Siz sermayedar değilsiniz. Sermayedarın bunu yapması gerekiyor. Fiyata yön verenlerin bunu yapması gerekiyor ki arkasından biz de gidelim. Çok eski videolarımızdan bir tanesinde Euro Yen ile alakalı bir hatıramı anlatmıştım size. Forex'e ilk başladığım zamanlarda. Aslında videolarımızı izleyen arkadaşlar biraz daha uygulama yönünde disiplinli olabilseler, herhangi bir alış ya da satış yaptığınız zaman ona mazeret üretmekte üzerimize yok. Hepimizde bu geçerli. Yani şöyle yapıyoruz. Bu bölge güzel bir bölge. Şu seviyenin gerisine doğru gidiyoruz. Evet, buradan dönmüş, yine dönebilir. Biraz aşağı kaydı, fiyat burada. Daha da geriye gidiyoruz. Haftalıkta bakıyoruz ya da baktık herhangi bir dip seviye bulamadık. Bir pin bar bulamadık o seviyede. O zaman artık ekle seviyesinden, göstergelerden sırayla acaba Bollinger Bandı'nın dip seviyesinde mi? Acaba trendten, osilatörlerden, R S I'nin bir alt seviyesinde mi? M A C D'de mi? Uyumsuzluk oluşuyor mu acaba? Kendimizi haklı çıkaracak bir şey buluncaya kadar arayış içerisine giriyoruz. Yani bunu yapmaktansa sermayenin yüzde onu mu eridi, yüzde yirmisi mi eridi? Kapat. Onu başka işlemlerde geri alabilirsin. Ama sen mazeret üretmeye devam edip kendini haklı çıkartmak için belirli ipuçları, doneler bulmaya çalışırsan fiyat düşmeye devam ettikçe sen bu mazeretlerin peşine düşersin ve bütün sermaye eridiği zaman diyeceğin tek şey var. Keşke stop olsaydı. Stopu da bu seviyede falan değil. Şuralarda bile artık stop olmaya razı olacaksınız. Yani şu dip seviyeye geldi fiyat. Bütün sermaye gitti. beş on dolar kaldı. Keşke şurada bari stop olsaydım.
Şurada bari işlemimi kapatsaydım. Kalan elli yüz dolarla bir şeyler yapsaydım. Bunların bütün pişmanlığını ben iki bin on sekizlerde on dokuzda yaptığım videolarda aslında anlattım. Yaşanacak tek şey bu burada. İkincisi, siz burada stop olmadınız, fiyat aşağı gitti. Bunlar günlük grafik. Düşünün, gün boyu bunu takip ediyorsunuz. Gün boyu psikolojiniz alt üst, fiyat yeniden düşen mum çubuk olarak kapatıyor. Yine bu seviyede yarını, geceyi artık iple çekiyorsunuz fiyatın yükselmesi açısından. Ne demiştim o zamanlar size? Aile hayatınız bile kalmaz. Çocukları azarlamaya başlarsınız evliyseniz. Arkadaşınız varsa arkadaşlarınızla görüşmemeye başlarsınız. Çünkü aklınızda tek şey burada kaybettiğiniz para. Fiyat ne zaman dönecek? Sağlığınız, gece uykularınız hepsi gider arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, bunu piyasada yapmıyor musunuz? Normalde atıyorum beş bin lira, on bin lira maaş alan birisiniz. Bugün hiç yoktan dişiniz ağrıdı, doktora gittiniz, dişiniz çürük çekti, beş yüz lira, bin lira dolgu yaptı. Gitti mi bin liranız? İşte bu bir stop olmak gibidir. Hayattaki stop olma da budur yani. Hastaneye gitmeyip belirli sıkıntıları çekip hayatınızı riske atmak mı, yoksa operasyon geçirmek, işte dişinizdeki çürüğü dolgu yaptırmak, implant yaptırmak vesaire. İşte bunlar stop olmaktır. Hayatınızdaki küçük acılar. Ama onların da üstüne gitmez de boş verirseniz, böyle gitsin derseniz sıkıntısını ileride işte şu seviyeye geldiği zaman yaşarsınız. O yüzden yapmanız gereken tek şey arkadaşlar stop olmak. Peki stop olmak için ne yapmak lazım? Twitter'daki bizim ekranımıza bakın. Ana sayfada güzel bir resim var ve orada güzel bir söz var. Savaş sanatının yazarından. Her müsabaka kavgadan önce kazanılır. Yani siz öncesinde plan yapıp o planı harekete geçirmediğiniz müddetçe, yani plan yapsanız bile planı harekete geçirmediğiniz zaman yine aynı şey oluyor. Yani dünkü bahsettiğimiz motivasyon videosunda olduğu gibi planı yapacaksınız. Stop olacağınız seviye belli ve stop olacaksınız. Bu kadar basit. Stop size hiçbir şey yapmaz arkadaşlar. Maçtaki sarı kart gibi sizi daha dinamik olmaya, daha uyanık olmaya, daha dikkatli olmaya sevk eder. Kırmızı kart sizi oyundan çıkarır. İşte şuradaki kırmızı karttır. Burada göreceğiniz şey sarı karttır. Eğer burada stop olup baktığınız fiyat hızla aşağı gidiyor, satış bile yapmış olsanız zararınızın kat kat fazlasını çıkarabilirsiniz. Tabii ki burada satış yapmak bambaşka bir konu. Bu ayrı bir konu. Burada satış yapmak da kesinlikle cesaret ister. Stop oldunuz, para kaybettiniz, alıştaydınız, birden satışa dönmek kesinlikle kolay bir şey değil. Sadece işin ters mantığını düşünmek açısından söylüyorum. Umarım demek istediklerim anlaşılmıştır arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.